İkinci olarak SAP'de paket kullanmadan manuel değerleme yapmak durumunda kalan firmalar nelere dikkat etmeliler?
Bu konuda da şimdi piyasadan da bazı duyduğumuz duyumlar var. Şirketler paket kullanmadan kendi başlarına yapmaya çalışıyorlar. Bazı aksaklıklar biz piyasadan duyuyoruz veya bazen yetkin olmayan paketlerle devam edildiğini de duyduk. Şu hususlara dikkat edilirse birçok problemden kaçınmış olur firmalar. Şimdi firmalar eğer bir enflasyon düzeltmesi yapacaksa tavsiye ettiğimiz yöntem sadece TL kayıt atmaları. Yani paralel para birimlerinde kayıt atarken bunların sıfır verilmesi. Özellikle bu hangi firmalar için çok önemli onu söyleyeyim. Bazı firmalar yurt dışı merkezi bir firmanın Türkiye bacağı oluyor. Bu gibi durumlarda yurt dışı Euro ve USD üzerinden raporlama yaptığı için bizim enflasyon düzeltmesinde 100 dolarlık stoğu 120 dolar yapmamamız gerekiyor. TL enflasyon ortamdan dolayı bir kayıp yaşıyor. Biz TL'de bir enflasyon düzeltmesi yapıyoruz. Fakat bunun paralel para birimlerinde bir etkisinin olmaması gerekiyor. Bu husus çok önemli. Ayrıyeten bazı Türk firmalarımız da yönetimsel raporlamalarını USD ve Euro üzerinden yapabiliyorlar. Bu durumda da kayıtların sadece TL atılması önem arz ediyor. Diğer bir husus, şöyle durumlar olabiliyor. Tebliğde açıkça belirtilmiş olduğu halde bazen enflasyon düzeltmesini hesabın direkt üzerine yapma gibi durumlar duyduk. Bu da tebliğe aykırı bir hareket. Örneğin bir stoğu enflasyon düzeltmesine sokuyorsanız bir 150 hesabını, bunu açılmış ayrı bir hesaba enflasyon düzeltmesi olarak yapmanız gerekiyor. Stoğun üzerine değeri daha sonra yedirebilirsiniz. Fakat 31.12.2023 itibariyle bunun yapılmaması gerekiyor. Diğer bir hususta duran varlıklar için enflasyon düzeltmesi yapıldığında amortismanın çalışmaması lazım. Çünkü tebliğde sadece 31.12.2023'te yapılacak enflasyon düzeltmesinin bilanço hesapları için olduğu açıkça belirtilmiş. Biz duran varlığın üzerine satın alma değerini yükseltecek, aynı zamanda amortismanını değiştirecek bir değer attığımızda SAP otomatikman aslında Aralık ayı için tekrar amortisman çalıştırmak ister.
Burada danışmanın uyarlamayı değiştirip Aralık ayına değil 2024'te bunun atılmasını sağlayacak uyarlamalar yapması lazım. Burada kritik olan uyarlamaları ben koydum. Firmaların eğer tek başlarına devam ediyorlarsa veya danışman arkadaşlarımız da izleyebilir, FI'ci arkadaşlarımız bu sunumu. Ben kritik uyarlamaları da buraya koydum. Normalde şu yeniden değerleme alanı bizim normalde boş bıraktığımız bir alandı. Fakat burada gördüğünüz gibi 11 değerini amortisman dönem denetimi uyarlamasında 11'i verdiğinizde bir sonraki dönemde amortisman atmaya başlar. Yani Aralık ayında yedili hesaplara herhangi bir kayıt atmamış olur. Bu kritik bir uyarlama. Fakat bunu yapmak yetmiyor. Yine SAP'nin bir notu var. Enhanced Period Controls for New Depreciation Calculation diye. Şu alanı dikkate alması için SAP'nin uyarlamada, ya bu gösterdiklerim bu arada FI danışmanı arkadaşları ilgilendiriyor. Hem SAP müşterileri hem FI danışmanlarına yönelik bir sunum oluyor bu. Onun için arkadaşlara da bilgi vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu Old Transaction Types, eski işlem tiplerini kullanırsanız demiş, şu periyot kontrolünü SAP hiç dikkate almadan aralığa atıyor. Yani sadece burayı 11 yapmak yetmiyor. İşlem tipi olarak, duran varlıktaki işlem tipi olarak şu işlem tiplerinden birini seçmesi gerekiyor. Şurada gördüğünüz yeni işlem tipi diye adlandırıyor burayı SAP. Bunlardan birini seçmesi gerekiyor. Fakat burada gene bir püf nokta var. Bu firmalar da FI danışmanlarıyla yaptıkları uyarlamaları kontrol ettirebilirler. Beraber bakabilirler. Bunların arasından da şöyle bir ayrı bir OSS not var. SAP şöyle bir uyarıda bulunmuş. Bir yapılmakta olan yatırım kartına enflasyon düzeltmesi yaptığınızda, daha sonra bunun duran varlık üzerine yüklemesini yaptığınızda enflasyona ait, bunlar genel olarak dikkat edilmesi gereken noktalar. Uyarlamada duran varlıklarda kritik uyarlamalar var. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Firmalar bahsettiğim bu uyarlamaları FI danışmanlarıyla kontrol etmelerini tavsiye ederim.